Ne işin var burada? Ne yapıyorsun burada?
Bu evde mi? Yoksa mutfakta mı? Su içiyorum.
İyi misin? Bir şey mi oldu?
Düşünüyorum.
Ne?
Onca adam geldi geçti hayatımdan. Hepsi sevgililerim anlamında değil yani. Annemin sevgilileri, kocaları, arkadaşlarımın eşleri. Kendimi hep sizin bu aptal tuzaklarınıza, çocukça yalanlarınıza kapılmayacak kadar akıllı zannederim. Değilmiş. Büyük konuşmamak lazımmış. Senin de üstüne soğuk bir bardak suyu içiyorum işte be Murat.
Ne demek istiyorsun? Açık açık konuş.
Yasemin'le konuşacağım. Sana büyük haksızlık. Niye söyledim bu yalanları? Ben senden böyle bir şey istemedim ki.
Ben sana yalan söylemedim.
Yalan söylüyorsun.
Hayır. Söylemedim. Her şeyi, her şeyi açıklayalım derken bunu söylemek istedim işte. Seni düşünüyordum. Senin için endişeleniyordum. Sana haksızlık etmek istemiyorum.
Nasıl yaparsın bunları? Nasıl yaparsın?
Özür dilerim, tamam. Yanlış anlayacaksın. Hayır öyle değil.
Baba.
Ay, burayı vurdum burayı. Bir şey var mı Murat Bey? Bir bakar mısınız? Bir şey gözüküyor mu?
Hayır. Yok yok bir şey yok kızım. Sen de bakar mısın? Belki ben yanlış gördüm.
Ne oldu, sen niye kalktın?
Kafan mı acıdı senin?
Evet, birazcık ama geçti şimdi. Yatalım mı? Bak çok geç oldu.
Yatalım.
Tamam.
İyi geceler baba.
İyi geceler kızım. Bay bay. Geçmiş olsun bana.
Sağ olun. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bakalım prenses, doğru yatağa.
Sen gelmeyecek misin?
Hayır ama sen uyuyana kadar kapıda bekleyeceğim. Tamam. Hadi bakalım, iyi geceler. Ben buradayım, kapıyı aralık bırakacağım, tamam mı?
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler.